Başladı
Şov başladı. Tamam, ne yaptın aga sen? Nerede? Gelip şey desene, arkadaşlar maskeler yok.
Duydun mu Şebnem'i?
Arabayla aşağı iniyoruz Büyükada'da ama çok ciddi problemlerimiz var.
Geri geri gitmeyelim.
Alican tuttun mu arabayı?
Hayatım tuttum. Araba işi bende. Rahat rahat gideceğiz.
Ha tamam. Ha, güzel. İneceğiz.
Hadi abi.
Durduk ama. Alican it. İt. Ay geri geri gidiyoruz. Geri.
Dur birazcık hızlansın atlayacağım.
Koş.
Ne biraz hızlansın atlayacağım. Zaten hızlanınca zaten yine duracak ya sen atlayınca.
Yok yok, ben oraya kadar çözeceğim. Hadi birazcık daha.
Alican ama kaçırma araba.
Düğün alaya gitti yemin ediyorum.
Gerçekten itiyor musun şu anda? Yaşlandı, yemin ediyorum yaşlandı.
4 kişilik.
Alican aman.
Hayatım hem itiyorum hem çekiyorum.
Alican kalbine dikkat et lan manyak.
Abi.
Evet.
Bir daha in, bir daha in.
Bu araba bu yokuşu çıkmayacak.
Abi ya lan.
Yani araba derken.
Araba değil o biliyorsun.
Hani zor.
Göstersene şeyi. Çeksene.
Geliyorum.
Arabayı da çekeceğim dur. Şimdi size bir göstereyim ben ortalığı.
Canımız çıktı. Vallahi kızımızı...
Kız evi naz evi.
Bir yarıya geldi lan yokuşta.
Hocam ben sana gelsem olmuyor mu? Bıktım bunları.
Ben geleyim belki.
Şarjı bitmiş şarjı.
iPhone şarjını versene şey.
Şarjı var ya.
iPhone şarjı mı? Alican.
Şu banka versene.
Alican sen araç mı değiştirdin?
Kayıyor onun için.
Çok güzel bir yol bulduk. Alican yolda bir tane elektrikli araç buldu.
<laughs> Dön beni al.
Dön beni al diyor Ece. Onları arkada bıraktık.
Gel bak.
İnanılmaz şeyler yaşanıyor. Ay dur.
Abi el freni çekmiyor.
Gelinen noktada. Murat çok geçmiş olsun. <laughs>